Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte daha sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu BMW'nin makyajlanan yeni iX3 modeli. Hemen arkamda görüyorsunuz. Ama arkadaşlar bu testte şöyle bir farklılık olacak. Bana özellikle elektrikli otomobiller konusunda çok önemli bir dijital içerik üreticisi olan sevgili Pelin benle beraber bu testi onunla beraber çekeceğiz. Pelin hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
<laughs> İyi, süper. Sizin?
Çok teşekkür ediyorum teklifimi kabul ettiğin için.
<laughs> Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar Pelin e-Garaj'da çalışıyor.
Satış uzmanı. Evet.
Aynı zamanda kendi Instagram ve YouTube hesabı da var ve son derece popüler ve aktif bir hesap. Zaten biz buraya şu anda siz görüyorsunuz ekranda. Onun linklerini de görüyorsunuz. Pelin'i de takip etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle elektrikli otomobiller konusunda son derece böyle sempatik, güzel, farklı, hiçbir yerde görmeyeceğiniz içerikleri de bence Pelin kesinlikle güzel yapabiliyor. Şimdi Pelin'le beraber BMW iX3'ün, daha doğrusu bu en arkamızda gördüğünüz makyajlı iX3'ün birazcık böyle detaylarına bakalım. Haydi bakalım başlayalım anlatmaya.
Başlayalım.
Pelin, otomobilin tasarım detayına ne diyorsun? Bir kere ben şunu fark ettim. Sen sitenin içine girerken mesela sana çok yakıştığını düşündüm bu otomobilin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mesela özellikle bayan sürücülerin çok tercih edebileceği bir otomobil olduğunu düşünüyorum. Son derece bir kere premium hissi zaten var. Sen de mutlaka bunu hissetmişsindir.
Kesinlikle.
Dışta da premium gibi hissettiriyor sanki, değil mi?
Kesinlikle bence iX'in o ihtişamlı görünüşündense biraz daha spor ve kadınlara da hitap edecek bir tasarım olmuş gibi düşünüyorum.
Aynen. Otomobilin tasarımı gerçekten arkadaşlar çok güzel duruyor. Zaten X3 modelini biliyorsunuz. Bu gördüğünüz otomobilde zaten BMW'nin X3 SUV'sinden türemiş bir elektrikli. Ülkemize kaç donanım paketiyle geliyor? Sanki tek bir donanım paketiyle geliyor.
Tek bir donanım paketiyle geliyor. Impressive
Evet, Impressive donanım paketiyle geliyor. Baktığımızda da
M Sport standart olarak geliyor.
evet, yani hem Impressive donanım paketi ve bu gördüğünüz otomobilde zaten şimdi size detayları göstereceğiz. M Sport detaylarda bu otomobilin içinde Türkiye paketinde standart. iX3'ü elektrikli X3'ten nasıl ayırabiliriz bence tasarım olarak?
Şöyle ızgarasından ayırabiliriz.
Aynen. Mesela ızgarasını ayırabiliriz. Çok doğru söylüyorsun. Arkadaşlar bu otomobilin gördüğünüz gibi ızgarası yok. Yani tamamen süs.
Kapalı.
<laughs> Yani süs olduğunu görebiliyorsunuz. Burada tabii ki i yazımız var.
Logosundan anlayabiliyoruz, evet.
Aynen, i logomuz var. Bu otomobilde opsiyon paketi olarak arkadaşlar siyah bu detaylar söz konusu. Şunlar için ekstra bedel ödemeniz gerekiyor. Bu siyah tasarım detayları için. Tabi burada Pelin bak o mavi laser farlar var.
Laser paketi bu arabada standart olarak geliyor.
Evet, laser farları biliyorsunuz arkadaşlar. BMW'nin şu anki en yeni teknoloji farlarından bir tanesi. Gece nasıl aydınlatıyor?
Gece görüşü için çok sağlıklı ve çok kullanışlı.
Evet, gece görüşü için gerçekten çok kullanışlı bir far. Özellikle hani böyle çok karanlık bir yolda gittiğinizi düşünün arkadaşlar. Kesinlikle hani böyle önünüzü çok bayağı bir önünüzü rahatça bir şekilde görebiliyorsunuz. Hadi gel istersen birazcık otomobil etrafını dolaşalım seninle. Şimdi gelelim jant kısmımıza. İstiyorsan burada ben şey yapıyorum. Burada M Sport jantlarımız söz konusu. Bu jantlar gerçekten çok havalı duruyor. Tabii ki elektrikli BMW kullandığımızda yine nereden anlıyoruz? Buradaki BMW logosunun mavi olmasından da anlayabiliyoruz. Jantlarımız kaçmış? Hankook marka kış lastiği var şu anda otomobil üzerinde. 245 45 20. 20 inç jant da bayağı büyük yani.
Bu arada ön jantla arka jantın farklı olduğunu biliyor muydunuz acaba?
Hayır, bilmiyorum.
Öyle mi? O zaman hadi arkaya da bakalım gel.
Evet, kontrol edelim isterseniz.
Ha, bu arada ayna kaplamaları siyah renk. Tavan rayları siyah renk. Bunun için bir meblağ ödüyorsunuz. Arka jant kaçmış?
Farklı olduğunu biliyorum ama kaç olduğunu bilmiyorum.
Tamam. Evet, 275, 40, 20. Peki neden daha büyük arka jantlar?
Genelde elektrikli araçlar yüksek performanslı olduğu için lastik kalınlıkları değişiklik gösteriyor.
Evet arkadaşlar, bu otomobil arkada itişli kullanıldığı zaman yola daha iyi tutunabilsin diye tabii ki. Çünkü burada bir güç var. Bu güce bir şekilde otomobili yol tutuşu arttırabilmek için arka lastiklere daha büyük ölçüde yer veriliyor.
Evet.
Bu jantları ben çok beğendim ya. Vallahi çok, mesela bu piyano black ve chrome detaylarda bence bu otomobili çok güzel göstermiş.
Bir de şey galiba sanırım biraz sürtünmeyi azaltmak için de aerodinamik bir tasarım.
Tabii ki. Bu otomobil arkadaşlar Pelin'in de söylediği gibi aerodinamik özelliklerini iyileştirebilmek için birçok farklı detaylı söz konusu. Örneğin mesela ben şuradan görüyorum. Pelin gel bir. Hemen şuradan mesela, sana şuradan da göstermek istiyorum. Bak şu aradan baktığın zaman hemen burada mesela hava girişlerimiz var.
Evet.
O mesela bunun için. Hadi bakalım gel biraz da arkaya bakalım. İşte BMW iX3'ün arka tasarım detayları. Pelin, bence arka tasarım son derece şık ve kendini gösteren bir tasarım detayı var bu otomobilin.
Kesinlikle. Farlar da sanırım tasarımı değişmiş.
Aynen. Bu far tasarımda da belli değişiklikler söz konusu. Biraz makyajdan ötesi gibi sanki, değil mi?
Evet.
Güzel, hoşuma gitti. Tabii ki burada altta gördüğünüz gibi difüzör görüyorsun Pelin. Bu da tabii ki otomobilin downforce'unu olumlu yönde etkiliyor. Çünkü hızlı bir otomobil. Onu zaten içeride konuşacağız. Hemen burada iX3 logomuz var. Hadi bakalım bagajı açalım o zaman.
İyi.
Tabii ki otomatik olarak açılıyor. Artık bu seviyede, bu premium sınıfta başka bir türlüsü beklenemez zaten. Kullanışlı mı?
Gayet geniş, 1560 litrelik, evet, bagaj hacmi var.
Litreye kadar büyüyebiliyor. Aynen.
Bence fazlasıyla yeterli.
Bir de bir şey dikkatimi çekti mesela. Yükleme eşiği düz. Çok seviyorum yani.
Kesinlikle.
Yani böyle hani bir çıkıntı yok. Direkt böyle bu şekilde düz bir yükleme eşiği var.
Evet.
Halı bile kaliteli. Zaten BMW bu. Daha fazla beklenemezdi. Hemen buramızda, burada bir eşya gözümlü yerimiz olmasa da hemen burada bir file bölümümüz söz konusu. Mesela böyle belli hayatı kolaylaştıran detaylar var. Çarşıdan, pazardan geldin, ıvır zıvırını buraya asıyorsun.
Askı, evet.
Bu arabayı alan tabii pazara gider mi onu bilmiyorum ama boş ver. <laughs> Neyse artık öyle dedik, ağzımızdan çıktı bir kere. Vallahi açıkçası bu otomobilin bagajı son derece kullanışlı. Zaten ailelere de uygun bir otomobil gibi geliyor bana.
Kesinlikle 4 kişi için bence yeterli bir araç.
Aynen, 4 kişi için çok yeterli bir otomobil. Peki burada altında neler var? Bir bakalım istersen.
Tabii hemen bakalım.
Ha, en sevdiğim şeye geldik şimdi. En sevdiğim alan. <laughs> Evet. Bir elektrikli otomobil satın aldığınızda artık bunlara alışmanız gerekli. Bu nedir?
Kesinlikle. Bu mobil bir şarj istasyonu.
Ne işe yarıyor bu?
<laughs> Şimdi bunun ucu eksik. Öncelikle burayı takmamız gerekiyor.
Bir dakika.
Bu mobil şarj istasyonuyla otomobilimizi ev prizinden şarj edebiliyoruz.
Ha, yani şey gibi bu. Yani illa bir wallbox kurdurmana gerek yok.
Evet, ev 220 volt ev prizinden gördüğünüz gibi zaten şarja takabiliyoruz.
Böyle bir şeye gerek yok.
Tabii bu şekilde süreler fazla fazla uzuyor ama
Peki şöyle olamaz mı? Mesela yazlığa gittin, bunu götürdün yanında.
evet.
Wallbox'ın yok mesela. Olabilir.
Kesinlikle yani acil durumlarda bir şarj istasyonu bulamadığınızda ya da şarj istasyonu kullanmak istemediğinizde de bunu alternatif olarak değerlendirebilirsiniz.
Evet, yani arkadaşlar gördüğünüz gibi 220 volt Bir burada bildiğimiz ev prizi var burada ama tabii ki bu priz bu mobil şarj istasyonundan tabii ki şarj ettiğinizde çok daha uzun sürelerde otomobil, yani 10 saatleri aşan yani o civarlarda.
20 saatler.
Örneğin ben bunu yaşadım. Geçenlerde yine böyle bir elektrikli otomobil testteydi. İşte benim evim müsait, takabiliyorum. İşte kapalı otoparka iniyorum. Kapalı otoparkta priz var. Normal böyle bir prize taktım. Yine böyle bir mobil şarj istasyonuydu.
Evet.
Ondaki de öyleydi.
<laughs>
Aynen. Neyse taktım. Sabahleyin indim ve hepsi dolmamıştı mesela. Yani demek ki o süre yetmiyor. O yüzden hani benim tavsiyem ya da herhalde Pelin tavsiyesi bu yönde olacaktır. Bir elektrikli otomobil satın aldığınızda mutlaka daha hızlı şarj edebileceğiniz bir istasyon edinmeniz.
İstasyon sahip.
İşte bu istasyonda Pelin kuruyor arkadaşlar. E-Garaj'da şarj istasyonu satış uzmanı. Bu konularda çok derece bilgili. Ona yazıp da belli sorularda sorabilirsiniz. Bu konuyla ilgili arkadaşlar tabii ki, ama ben de mesela böyle bir otomobil satın alacak olsam hani bunun yerine mutlaka bir wallbox kurdurmayı tercih ederim. Değil mi?
Kesinlikle daha mantıklı.
Aynen, çok daha mantıklı. Onun dışında şöyle bir şeyimiz daha var arkadaşlar. Hemen size gösteriyorum. Şu nedir?
Sinan, bu da dışarıda bir istasyona da gittiğinizde şarj etmeniz için istasyonla araç arasındaki bağlantıyı sağlayan tip 2 bir kablo.
Tip 2. Bu tip 2'ymiş arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Bu AC şarj mı?
Evet, AC şarj olarak geçen.
Bak ben kızım AC şarj mı diyor, o AC şarj.
<laughs> Evet, o da doğru.
Tabii ki. Zarif kız AC şarj diyor ben böyle. Tamam.
Sadece bir kablo özelliği olan bağlantı kablosu, ara kablo diyebiliriz.
Bu da bir ara kablo. Tabii her zaman bu kabloyu kullanmanıza gerek yok. Çünkü bazı şarj istasyonlarında kendi üzerinde de kablo var.
Kendi üzerinde kablosu bulunuyor.
Direkt onu da takabiliyorsunuz ama bazılarında yok. Tabii şöyle bir sıkıntı var. Bu kabloyla da şarj ettiğinizde otomobilinizi yine bir atıyorum en azından bir 45-50 dakika AC'de beklemek gerekiyor sanki. %80 yapabilmek için en azından yani.
Yok, bu o kablo değil. Bir dakika.
Bu o kablo değil. Ha, bu tip 1'de o falan.
<laughs> Bu yok, bununla 7 saatte şarj edersiniz.
<laughs> Ha, o derece bir de. Ha, tamam yani.
Bu kabloyla dışarıda bir istasyonda 11 kilowatt güç alabilirsiniz ve 7 saatlerde şarj edersiniz ortalama.
Evet işte bu da AC şarj dediğimiz, AC değil AC şarj dediğimiz <laughs> şarj kablosu da bu oluyor arkadaşlar. Bunun böyle ikilisi var. Niye burada yok bilmiyorum. Herhalde bu otomobil şu anda yok. Ama bu otomobil tabii ki DC şarjı destekliyor.
Evet ama şöyle, orayı da sileceğiz.
Sildik.
DC istasyonun kablosunun arabada olması mümkün değil. Bu kabloyla 7 saatte şarj edersiniz. Dışarıda DC olarak geçen hızlı istasyonlara giderseniz orada yarım saatte bu arabayı şarj edebilirsiniz. DC istasyonlarda kablo kendi üzerinde bulunuyor. Çünkü o kablonun kesiti çok kalın ve istasyona bağlı olmak zorunda. Çok fazla güç aktarımı olduğu için onu bagajda taşımamız mümkün değil.
Yani tabii ki DC şarj... Ya şimdi ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bu otomobili aldım. Günlük kullanıyorum.
Evet.
Ben otomobilini DC şarj etmek zorunda değilim.
Kesinlikle değilsiniz.
Kesinlikle değilim. Daha fazla niye ben para vereceğim? Ben evime bir wallbox kurduracağım. Wallbox'tan ben zaten şarjımı yapacağım. Zaten bu otomobilin 400 kilometreye varan bir elektrik menzili var arkadaşlar.
Menzili var.
Tamam 400 kilometre gidemedi, hadi 300-350 kilometre gidebil diyorum ben size. Çünkü biliyorsunuz ki elektrikli otomobilde menzil, hava sıcaklığı, havanın soğuk olması, klimanın açık olması, ısıtıcının açık olması gibi multimedyanın açık olması bile biliyorsun Pelin otomobilin menzilini Etkiliyor.
Etkiliyor.
Olumlu ya da olumsuz yönde. Örneğin otoyola çıkıyorsun, bitiyor. Ne kadar çok bitiyor diyorsun. Şehre iniyorsun, tekrar toparlıyor gibi.
Evet, performans, kullanım, sürüş, nasıl diyeyim?
Evet. Onları zaten içeride detaylıca bahsedeceğiz.
Sürüş tarzına göre değişiyor, evet.
O yüzden hani illa DC şarjla şarj edeyim vesaire, bence buna çok gerek yok. Zaten günlük yaptığın kilometre belli şehir içinde.
Kesinlikle.
Yani ne kadar yapabiliyorsun ki zaten?
DC istasyonu genellikle şehirler arası yolculukta, uzun mesafelerde ya da çok acil ihtiyacımız olduğu durumlarda tercih etmeliyiz diye düşünüyorum.
Öyle düşün. Bak şimdi bilen konuşunca ne güzel konuşuyor arkadaşlar. Görüyorsun.
Ama biraz önce de ben kekeliyordum şimdi.
<laughs> Ben böyle ki tip 1 kablo falan şey değil.
<laughs>
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi durum açıkçası özeti bu şekilde. Kablo ıvır zıvır işi bu otomobillerde bu şekilde gidiyor. Şimdi dedik yani o kabloları falan gösterdik.
Evet.
Anlatmaya çalıştık. Bunlar nedir peki Pelin'ciğim?
Şimdi aracın şarj edebilmemiz için gerekli olan yere geldik.
Hı hı.
AC ve DC. AC zaten biraz önce bahsettiğimiz kabloyla evden şarj edebildiğimiz, ucunu ev prizine taktığımız soket.
O kabloyla.
Diğeri de DC istasyonda. Bu istasyonlarda gördüğünüz kalın kesitli ve kocaman olan kablolarla şarj ettiğimiz yarım saatlik sürede şarj olan soket.
Ben konuşmama gerek yok. Anlattım. <laughs> Evet arkadaşlar, Pelin'in söylediği gibi olay bu şekilde. Benim daha fazla açıkçası buna bir şey eklememe gerek yok. Tabii Pelin, işte bir şekilde artık hayatımızı buna adapte edeceğiz. Hani bunun açıkçası bir kaçar yolu yok. Ama tabii ki bu 3 sene sonra olur, 5 sene sonra olacak ama bir şekilde buna alışacağız. Henüz daha benim şahsi fikrim daha var. Bir süre daha en azından var.
Aslında şu an Türkiye bunun için yatırım yapmaya başladı ve beklediğimizden daha hızlı ilerleyecek süreç bence.
Çok. Evet. Yani tamamen işin mutfağında olan bir insanın düşüncesini bu şekilde olduğunu görüyorsunuz. Böylece demek ki gerçekten bu iş düşündüğünüzden de hızlı bir şekilde ilerleyecek. Ha, ben elektrikli otomobilleri seviyor muyum? Ha, o tartışılır ama ne yazık ki bu işin şu anda gittiği yön bu şekilde.
<laughs>
Dizeller zaten bitti. Artık birçok otomobil markası biliyorsun dizel otomobili artık getirmiyor.
Evet, üretimini durdurdu.
Hala ama birkaç grup hala Türkiye'ye ithal ederken dizel otomobillerini ithal ediyor. Ama genelde baktığımızda artık geçişte işte benzin, hibritler ve bu gördüğümüz elektrikler var. Ve bunun da kaçarı yok. Durum bu şekilde. Evet, iX3'te arkadaşlar premium segment yer alan son derece kaliteli, güzel, albenili bir SUV. İstersen arka koltuklara bir geçelim mi? Ona sen geçersin.
Geçelim lütfen.
Ona ben anlatmayacağım. Bize arka koltukların baş mesafesi rahat mı? Nasıl hissediyorsun arka koltukta? Biraz bana, biraz bize, izleyicilerimize arka koltuklardaki yaşam alanından hissettiklerini anlatır mısın?
Tabii ki.
Tabii.
Gelelim BMW iX3'ün arka yaşam alanına. Bakıldığı zaman gayet geniş bir diz koltuk mesafesi var. Baş mesafesi de gayet rahat.
Zaten çok. Baş mesafe zaten çok iyi.
Arka koltuklarda ayarlanabilir özellik var. Bu bence çok avantajlı. Şöyle iki kademeli.
Böylece o hem istiyorsan mesela bagajı büyütebiliyorsun değil mi öylece?
Evet, kesinlikle.
Evet.
Burayı açtığımızda ise bizi bir kol dayama karşılıyor. Ivır zıvır koymak için bir yer.
Ve bir şey dikkatimi çekti. Hemen araya girebilir miyim?
Tabii.
Onu açar mısın bir?
Hayır, ıvır zıvır koyma dedin ya.
Heh.
Bak mesela içi halı. O bile mesela aslında burada güzel düşünülmüş bir detay.
Kalite. Kesinlikle kaliteli görünüyor.
Değil mi? Kaliteli ve bir şey koyduğunuz zaman ses yapmayacak mesela. Güzel bir detay.
Buradaysa 3. bölge iklimlendirme kontrolü var. Altta 2 tane Type-C kablo çıkışı var. Panoramik cam tavan görüş alanını çok rahatlatıyor ve bence çok ferah bir his yaratıyor insanda. File, 2 tane file var koltuk arkasında ve
Evet, bu BMW file kullanıyor. Yıllardır da aynı ve mesela burada ben yine araya giriyorum. Hem sürücü koltuğu hem ön yolcu koltuğunda arkaların böyle sert plastik bir malzemeden kullanılması tabii ki temizliği kolaylaştırıyor.
bu genelde küçük çocukların <laughs> ayağıyla kirletmesine bence bayağı güzel bir önlem olmuş olabilir.
Evet, aynen. Evet. Aynen. Özellikle işte buraya çocuk koltuğu koyduğunuzda çocuğunuz tabii ki ayağını bu koltuğa dayayacak. En azından çok daha rahat bir şekilde temizleyebileceksiniz. Burada güzel bir detay daha gördüm. Bak o kapının yanında X yazıyor, görüyor musun? O da mesela iX3'e özel bir tasarım detayı, son derece şık ve farklı olmuş gibi.
Evet, güzel. Bir de mavi dikişler var. Bence bu da çok güzel bir tasarım olmuş.
Evet. Tabii mavi dikiş olması da bu otomobilin elektrikli olduğunu bize gösteren detaylardan bir tanesi sanki Pelin, değil mi?
Evet.
Aynen. O zaman arkadaşlar sürüşe geçmenin vakti geldi Pelin, değil mi?
Evet.
Haydi bakalım şimdi sürüşe çıkıyoruz. Bakalım BMW iX3 yolda neler yapabiliyor? Ben de merak ediyorum. Pelin'le yola çıkıyoruz. Haydi bakalım. Pelin'le beraber şu anda BMW iX3 eDrive 20'nin direksiyonuna geçtik. Sen bu otomobili bir gün boyunca kullandın. Öncelikle senin bu otomobilin sürüşüyle ilgili ilk başta açıkçası fikirlerini çok merak ediyorum. Rahat mı, konforlu mu, hızlı mı ya da hepsi mi bilmiyorum.
Bence çok atik bir araç öncelikle.
Evet.
Sürüş konforu çok iyi, yeterli. Şehir içinde kullanabildim tabii. Şehir arası bir yolculuk yapamadık ama şehir içi trafikte kullanım için ideal bir araç.
Evet. Aynen arkadaşlar, bu otomobil gerçekten BMW'nin SUV sınıfındaki şu anda en iddialı elektrikli otomobili olduğunu söyleyebilirim. Çünkü zaten bir de iX var biliyorsun Pelin.
Evet.
iX tabii ki daha farklı bir otomobil bundan. Aslında tamamen bir elektrikli otomobil olarak üretilmiş, elektrikli otomobil altyapısından yürüyen bir böyle bir otomobil. Ama bu otomobile baktığımızda tabii ki X3 üzerinde yükselen elektrikli bir otomobil. Yani X3'ün elektriklisi gibi de düşünebiliriz.
Evet, kasa olarak.
Aynen, zaten birebir aynı kasalar. Bu otomobilde arkadaşlar 163 beygir gücünde bir elektrik motoru yer alıyor. Bu motor peki bu otomobile sence yeterli mi? Bir de bunun çünkü iX3 30'u da var. eDrive 30'u da var. Gerekli mi 30, yoksa bu 20 gayet yeterli mi sence?
Bence elektrikli otomobillerde zaten daha yüksek bir performans elde ettiğimiz için bu yeterli.
Aynen, ben de burada seninle aynı fikirdeyim. Bu otomobilin bu motoru günlük kullanımı olsun. Bence hızlı giderken de vesaire son derece atik, çevik, rahat, konforlu. Zaten premium bir otomobil olduğunu da ikimiz de seninle biliyoruz. Bu konularda zaten hemfikir olmamıza açıkçası sevindim. Sen tabii elektrikli otomobiller konusunda hatta benden daha tecrübelisin. Tamam, ben de hani son zamanlarda ciddi anlamda sürekli elektrikli otomobiller kullanıyoruz ama senin belki de hayat tarzın bir elektrikli otomobil. Artık Fosil, evet.
Evet, yaklaşık 4 yıldır sadece elektrikli araç kullanıyorum.
Peki nasıl adaptesi? Uzun yolda nasıl gidiyorsun?
Uzun yol bence korkutucu bir şey olmaktan çıktı artık çünkü şarj istasyonları çok yaygın. Yani İstanbul'dan İzmir'e tek şarjla gidebiliyoruz.
Öyle mi? Mesela hangi arabayla?
Mercedes EQC ile tek şarjla gidilebiliyor. Eğer performanslı, yüksek performansla kullanmazsanız Volvo XC40'la da gidilebiliyor. Ama ben biraz performansla sevdiğim için uzun yolda iki şarjı tercih ediyorum.
Tabii doğru. En azından daha akıcı oluyor en azından. Çünkü öbür türlü çok yavaş oluyor ya. Yavaş da gidersen.
Evet, bir de zaten iki mola bence İzmir sürüşü için ideal bir durma kriteri.
Evet.
Yani ben normal fosil yakıtlı bir araçla giderken de iki kere duruyor oluyorum.
Aynen. Evet arkadaşlar, tabii ki şimdi sürüşe baktığımızda son derece konforlu bir otomobilden bahsediyoruz. Sessiz bir otomobilden bahsediyoruz. Tabii ki bir SUV olduğu için yüksek bir sürüş pozisyonu bizi karşılıyor. Sen de bunu zaten deneyimledin. Hemen önümde ben görüyorum. Tabii siz bunu göremiyorsunuz. Burada head-up display'imiz var. Ekrana yansıtılmış gösterge tablosunu buradan takip edebiliyorum. Peki şarj süresi nedir? Yani şarj süresi derken menzil nedir bu otomobilin Pelin?
WLTP değerlerine göre 460 kilometrelik bir şarj menzili var.
Çok iyi bir değer. Nefis.
Ama tabii realiteye bakacak olursak 350-400 diyebiliriz.
Tabii yani haklısın. Çünkü WLTP aslında çok gerçekçi bir veri değeri sunar ama inan ki tabii ki günlük hayatında bu verileri yakalayabilmek kolay değil. Ama günlük kullanımda dahi olsa bile 300 kilometre, 350 kilometre menziller bence çok ama çok iyi yani.
Kesinlikle ideal.
Aynen, ideal.
3-4 günde bir şarja takmakla çok rahat bir hafta geçirebiliyorsunuz bence.
Aynen. Aynen. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de bir sürü şarj operatörü var. Bu şarj operatörlerinden aplikasyonlarını kullanarak bu şarj operatörlerini istediğiniz hangisi ise istiyorsanız hepsine de abone olabilirsiniz. Hani burada bir kısıtlama yok.
Evet.
İstediğiniz şarj istasyonunun yerini vesairesini takip ederek istediğiniz zaman otomobilinizi bu şarj istasyonunda şarj edebiliyorsunuz. Peki hangi tür şarjlar oluyor bu otomobilde Pelin?
Bu otomobil için AC ve DC şarj tercih edilebiliyor. AC genellikle bizim eve ve iş yerlerine kurduğumuz daha yavaş istasyonlar oluyor. Bu istasyonlarda ortalama 6-7 saatte bu aracı şarj edebiliyorsunuz.
Fena değil.
Evet,
Mesela şöyle söyleyeyim, yani sözünü kestim kusura bakma. Akşam eve geldin, tak sabaha kadar yeterli.
sabaha kadar şarj olmuş oluyor.
Aynen.
Bir de bu aracın onboard şarjından hiç bahsetmedik. Onboard şarjını 11 kW'a kadar destekliyor. Bu da bu aracın saatte maksimum 11 kW güç alabilmesi demek.
Evet. DC şarjı nasıl?
DC'de 150 kW güç alabiliyor. Bu da ortalama yarım saatte %80'e gelebiliyor diyebiliriz.
Evet, zaten şöyle bir şey var. Otomobil markaları, yani elektrikli otomobil üreten ve satan markaların çoğu batarya şarjını %100 yapmamayı tavsiye ediyorlar, biliyor musun?
Evet.
O çok enteresan. %80'in gayet yeterli olacağını, hani çünkü bilirsin %80'e kadar hızlı gidiyor ya.
Evet.
Ondan sonra bir bakıyorsun %100'e çıkmak için daha fazla efor sarf ediyor biliyorsun. Daha fazla yoruluyor otomobil.
Kesinlikle öyle. Bataryalar artık böyle maksimum seviyelere ulaştığı için o kalan gücü sığdırmaya çalışıyorlar ve bataryalar, piller zorlanmaya başlıyor.
Evet. Aynen. Bu otomobilde de zaten 5. jenerasyon bir elektrikli sistem var. Bu zaten şu anda BMW'nin güncel olarak en güncel herhalde elektrikli otomobillerinde kullandığı elektrik ve batarya vesaire böyle bir paket olarak düşünebilirsin.
Kullandığı sistem.
Otomobilin arkadaşlar bataryaları tamamen zemine entegre.
Evet.
Tabii ki bu da otomobilin yere basma kuvveti olsun. Bunların hepsini çok olumlu yönde etkiliyor. Zaten performanslı olduğunu zaten tahmin ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi birazdan şuradan döneceğiz. Beraber birazcık gaza basarız. Tabii benim elektrikli otomobillerde en sevdiğim özelliklerden biri gaz tepkilerinde bir gecikme olmaması.
Evet. Motordan aldığı gücü direkt tekerleklere verebildiği için o devir hissini yaratmıyor.
Hı hı.
Direkt performansı hissedebiliyoruz.
Evet, bu gerçekten çok ama çok güzel bir özellik. Bunu mutlaka elektrikli otomobil hiç kullanmayan biriyseniz en azından satın bile almayacaksınız. Bir deneyimlemenizi bir bayiye gidersiniz, kullanırsınız. Çünkü inanılmaz bir güç var burada ve o turbo gecikmesinin olmaması ki gerçekten çok şahane bir durum valla. Ben çok seviyorum elektrikli otomobil kullanmayı. Alıştım da gayet. Ama peki ne diyorsun? Daha nasıl ilerleyecek? Biraz daha zaman var mı yoksa daha mı hızlı gidiyor bu iş?
Şu an herkesteki soru işareti sürelerden, aslında hepimiz süreden şikayetçiyiz. Ama teknoloji ilerledikçe bu şarjlanma süreleri kısalacağı için bence çok hızlı bir şekilde adapte olacağız ve elektrikli araçlara geçiş hızlanacak diye düşünüyorum.
Aynen tabii belki işte bu TOGG'un da çıkışıyla beraber birazcık daha yatırımlar hızlanacaktır. Gelelim tekrar iX3'e. Şimdi bu otomobilde arkadaşlar peki bataryaları nasıl şarj ediyoruz? Tabii ki biraz önce bahsettik ya seninle. Hani kablo aracılığıyla şarj ediyoruz.
Evet.
Tabii bu yeterli değil arkadaşlar. Bu otomobil kinetik enerjiyi kullanarak bataryalarını dolduruyor. Bu da ne demek arkadaşlar? Rejenerasyon demek. Yani rejeneratif enerji demek. Siz ayağınızı gazdan çektiğinizde, ki şu an çektim, ya da otomobilinizde fren yaptığınızda otomobilinizin bataryaları dolmaya devam ediyor. En azından siz bir katkı sağlıyor.
Bir katkı sağlıyor.
Yani siz daha uzun süre bu otomobili kullanmanız için bir katkı sağlıyor. Eğer bu olmasaydı sadece şarjla bu otomobil ilerleseydi çok daha kısa sürede sizin bataryalarınız bitecekti. Ama böyle bu sayede en azından daha uzun menziller kat edebiliyorsunuz. Peki biraz önce seninle bir şeye baktık. Bu enerji geri kazanımının arkadaşlar dozajını ayarlayabiliyorsunuz. Onu da bu ekran üzerinden yapıyoruz değil mi?
Evet, hemen gösterelim mi?
Tabii ki. Evet, bakın burada 4 tane geri kazanım var.
Buradan ayarlayabiliyoruz.
Adaptif, yüksek, normal, düşük. Tabii yüksek geri kazanımda tamam size çok daha fazla menzil sağlamaya çalışıyor ama tabii orada bir konfordan ödün veriyorsun.
Tabii aslında şöyle, bizim tavsiye ettiğimiz genellikle şehir içi kullanımda geri kazanımı aktif kullanmak. Çünkü uzun yollarda zaten araç aktığı için o frenleme bize çok avantaj sağlamıyor oluyor.
Evet. Hı hı. Mesela şimdi yükseğe aldım bakın arkadaşlar. Şimdi mesela gidiyorum.
Şu ayağımı gazdan çektim. Otomobil böyle sanki siz frene basmışsınız gibi ani bir fren yapıyor gibi.
Evet, bir ani bir fren gibi yapıyor.
Bunu normale aldığımızda biraz daha az bunu yapıyor. Ama düşükte minimum yapıyor. Açıkçası ben bunu minimumda seviyorum.
<laughs> Düşükte.
Çünkü öbür türlü sanki şey gibi sürekli böyle öne gidiyormuş gibi hissediyorum ya. Sistem de yine bu şekilde çalışıyor. Bu otomobilde arkadaşlar aynı zamanda adaptif süspansiyonlarda standart olarak geliyor. O da şu demek. Hemen şuradan basıyorum, ekrana görüyorsunuz spor, standart ve individual olarak. Burada individual'ı kendiniz yapılandırabiliyorsunuz. Mesela yapılandırdım değil mi? Burada amortisör ayarlarım var. Mesela individual'daki amortisör ayarlarımı örneğin bunu konfor yapıyorum. Direksiyonu konfor yapıyorum. Motoru yine konfor yapıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yani buradan istediğiniz gibi siz otomobilin amortisör ayarlarını, sürüş ayarlarını da kendi istediğiniz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz ki bence bu da güzel bir özellik olmuş bu otomobil için. Peki şimdi istersen bir spor modu alalım ve şöyle bir kökleyelim gazımızı. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir gecikme yok Pelin.
Evet.
Gerçekten çok akıcı gidiyor otomobil. Bu yapay da bir ses var, değil mi?
Bir simülatör var. Bu hem dışarıya ses veriyor, dışarıdaki yayaları uyarmak amacıyla hem de içeride bir araç sürüş hissini, o dinamiği yakalamak için sanırım bir ses var.
Tabii ki. Evet. Aynen. Çünkü öbür türlü özellikle tabii elektrikli otomobiller sessiz otomobiller olduğu için yaya güvenlikleri de burada ön planda. Örneğin geri vitesi aldığınızda otomobili burada bir mekanik bir, daha doğrusu bir elektronik bir ses veriyor ki yayayı uyarıyor ki bakın ben buradayım, geri geri manevra yapıyorum gibi olabilir.
Hı hı, bir ses oldu.
Şimdi performans istiyorsanız bu otomobil tabii ki performans istediğiniz zaman da sizi kesinlikle mutlu edecektir. Herhalde seni bir gün boyunca performans olarak da burada geride bırakmadı bu otomobil.
Hiçbir problem yaşamadım. Gayet tatmin ediciydi benim için.
Ama zaten seni görünce dedim, bu araba senin araban dedim sana. Değil mi?
Evet, ben <laughs> İnşallah.
İnşallah bir gün nasip olur, kendine alırsın. Tabii arkadaşlar gördüğünüz gibi performans istediğinizde burada ciddi bir performans söz konusu. Sizin en azından tatminkar beklentinizi karşılayabilecek bir performansla ilerleyebiliyor bu otomobil. Yakıt tüketim verisi neydi? Onu da atlamayalım, söyleyelim. 0.5 kWh galiba.
18.5 kWh bölü 100 kilometre.
Gayet güzel ya. Hiç fena değil bence. Basalım mı? Haydi. Ses nasıl? Çok iyi ya.
Bu bence şunu söyleyenler için biraz etkili olabilir. Hani ben motor sesini duyacağım diyenleri biraz tatmin edici bir ses bence.
Evet. Değil mi? Aynen, bence de. Burada hani birazcık daha ben tamam elektrikli otomobil alayım ama hani birazcık motor sesi duyayım diyorsanız evet, bu otomobil yine sizin kullanacağınız bir otomobil olabilir. Şimdi gelin isterseniz şöyle bir iç mekana dönelim. Pelin çok kullanışlı, güzel, kaliteli değil mi kabin?
Evet, bence tasarım olarak da Gayet başarılı.
Aynen. Bu ekran çok güzel. İki ekranda 12.3 inç arkadaşlar. Hem multimedya ekran hem gösterge tablosu. Ben çok kullanışlı buldum bunun kullanma sistemini. Tepkiler falan da güzel. Zaten kalitesini söyleyecek lafımız yok.
Yani hem dokunmatik hem direksiyondan kontrol edilebiliyor olması hem de temassız <laughs> elle kontrol ediliyor olması, ses açıp kapatabiliyor olmak, şarkı geçiyor olmak.
Evet. Hı hı. Evet. Örneğin bir şarkı açtığınızda yani ses aç, evet. Aynen, bu güzel bir özellik bence de. İsterseniz de bu BMW'nin yıllardır kullandığı hemen kolçağın ön kısmında yer alan bir iDrive butonu var.
Hı hı.
Bunun üzerinden de böyle işte bir takım ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu da bilmiyorum. Bence bu gereksiz ama bunu yıllardır BMW koyuyor.
Bu bence co-pilot için mi diyeyim?
Heh, aynen. Doğru. Bak güzel söyledin. Aynen.
Yani buradan çok böyle elle kontrol çok rahat.
Evet, Co-Pilot için bence güzel. Ben ama işte buradan kullanmayı tercih ediyorum bu otomobilin ekranını. Gösterge tablosunu da beğendim. Çok kullanışlı. Tabii ki tamamen dijital bir ekran var. Takibi son derece basit, güzel, kolay. Burada da BMW bence kalitesini tabii ki konuşturuyor. M direksiyonumuz var Pelin. Bu otomobilde demiştim zaten dışarıdayken M paket standart, M Sport pakette geliyor bu otomobil.
Hı hı.
Bu direksiyonda zaten o pakette gelen bir direksiyon simidi.
Bu arada ben bugün ilk defa Head-Up Display'in navigasyon özelliğini kullandım ve çok konforluymuş.
Evet.
İlk defa, evet.
Öyle mi?
İlk defa kullanmış oldum.
Ben pek Türkiye'de kullanmıyorum ya onu. Avrupa'da falan kullanıyoruz hani lansmanlarda gittiğimizde ama Türkiye'de kullanmadım.
Hı hı.
Ben de deneyebilirim meğer sen beğendiysen ben de deneyebilirim.
Evet, gayet keyifliydi. Hani ekrana bakmak ya da ben genelde telefondan da navigasyonu açıp takip ediyor oluyorum. Hiç ihtiyacım olmadı.
Evet, nefis. İşte tabii ki olmazsa olmaz bir elektrikli otomobilden beklenecek kablosuz şarjımız var. Çok geniş bir kolçağımız var. Gayet kullanışlı arkadaşlar. Hani açıkçası bu otomobilde donanım açısından da sizi tatmin edecek bir otomobil bu. Özellikle premium sınıfta büyük bir SUV arıyorsanız gibi geldi bana. Bir şeye daha değinmek istiyorum unutmadan açıkçası. Tabii ki burada bir direksiyon hissi. Şimdi ben açıkçası BMW'ciyimdir. Hani BMW otomobilini çok seviyorum. Çok beğeniyorum. Ve bunun sebebi BMW otomobilinin sadece iç mekanının kaliteli olması ya da güzel tasarımlı otomobiller yapıyor olması değil. Güzel tasarımlı otomobilleri başka markalarda üretiyor. Bunu da söyleyecek lafım yok. Ama inanın ki ben şahsen ki bu elektrikli bir BMW'de devam ediyor Pelin. Direksiyon hissi, geri bildirimi bana en çok, en iyi yanıt veren ve beni en çok tatmin eden otomobil markası BMW. Ben açıkçası bunu net düşünüyorum yani. Virajlara girerken otomobilin görüyorsunuz hani o hakimiyet hissi gerçekten mükemmel.
Hakimiyeti, evet,
Bu çok ama çok sevdiğim bir özellik benim BMW otomobillerinde ki bu bir elektrikli otomobil.
katılıyorum buna.
Onda bile bu özellik devam ediyor. O zaman yavaş yavaş videomuzun sonuna doğru gelelim. Evet Pelin, şimdi karar kısmımıza gelelim. Senin iX3 ile ilgili söylemek istediklerin neler? Sonra da ben söyleyeyim ve videoyu bitirelim. Ne dersin?
Düşündüğümden daha başarılı bir araç olduğunu söyleyebilirim.
Aynen. Evet. Mesela şöyle hissettim ben.
Senin aklını çeler gibi.
Evet, benim aklımı çeldi bile.
Çeldi bile, aynen. Bu otomobil bence de kesinlikle düşündüğünüzden de daha başarılı ve ben görüyorum da. Hani etrafta da görüyorum.
Evet, satış olarak da çok iyi satışlara ulaştığını.
Evet, getirebildikleri bütün zaten iX3'lerin hepsini zaten marka satıyor. Ben de istersen şöyle bir kapanışı yapayım. Öncelikle sana çok teşekkür ederim. Böyle bir videoda bana konuk oldun.
Ben teşekkür ederim.
Beraber bir içerik ürettik seninle.
Ben davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
İleride inşallah. Estağfurullah. İnşallah ileride daha da güzel içerikler yaparız beraber. Daha keyifli, farklı. Çünkü Pelin arkadaşlar gerçekten sıra dışı, farklı özel içerikler üretiyor. Onun da Instagram hesabını zaten buraya koyacağım. Takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bu otomobilde bence şu anda premium segmentte iyi bir SUV arıyorsanız ve bunun elektrikli olmasını istiyorsanız bence gidip birinci çalacağınız kapı bir BMW bayisinin kapısı olmalı.
Evet,
Çünkü bu otomobil birçok konuda sizin beklentilerinizi hayli hayli karşılayacaktır.
kesinlikle.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Pelin tekrar teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz. <laughs>
Hoşçakalın.